Bu tarz belirsizlik ortamları elbette piyasalarda negatif tepkiler oluşmasına sebep olur. Taşlar yerine oturana kadar oynaklık olması da son derece doğaldır. Belirli bir süre geçtikten sonra durum kanıksanır ve nihayetinde piyasada su akar yolunu bulur. Burada yatırımcı açısından en önemli şey sakin kalabilmektir ve günlük bakmamaktır. Pazartesiden itibaren siyasi gelişmeler tabii ki piyasaların yönünü de belirleyecek. Üstelik oluşan görüntüye bakılırsa İYİ Parti'nin bu oyununun ters teptiğini görüyoruz. Bu durum muhalefete şu ana kadar ön yargılı bakan birçok kesimi bile muhalefet etrafında konsolide olmaya yönlendirebilir gibi görünüyor. Peki borsa ve dolarda durum bundan sonra ne olur? Muhalefetin pazartesi günü kendi adayını açıklamasıyla birlikte artık saflar netleşmiş olur. Yani önemli olan şu, belirsizlik ortadan kalkar ve bu ortada olan altılı masa kaosu gündemden kalkar. Elbette ki belirsizlik ve oynaklık bir anda bitmeyebilir ama netice itibariyle bu da kanıksanır ve unutulur.